Almanya'da şişe toplayarak bir günde ne kadar kazanabilirsin? Hop, yep yep yepyeni videodan hepinize se se selamlar arkadaşlar. Çok enteresan bir içerikle karşınızdayım. Aslında birazcık bir yerlere dokunan, bir yerlere işaret eden bir video olacağını düşündüğüm için ben de heyecanlıyım açıkçası. Videoya gerçekten çok fazla beğeni istiyorum sizlerden. Bunun sebebini videonun sonunda zaten söyleyeceğim ama biraz da açıklamaya çalışayım isterseniz çok kısaca. Bu video diğer videolarımdan neden farklı arkadaşlar? Sizlerin de içinde olduğu desteğiyle bir beğeninizle, yani sadece bir tuşa basarak küçük kardeşlerimize, evlatlarımıza, belki ihtiyacı olan ailelere destek olabileceğiniz bir video bu. Enteresan, o yüzden de videonun sonunda nasıl destek olabileceğinizi, o beğeninizin ne demek olduğunu açıklayacağım. Ama şimdiden beğenmenizi çok isterim. Benim için çok önemli bir video bu. Şimdi esas konuyu açıklamak üzere videoya geçiyorum. Böyle berrak bir Almanya sabahındayız. Gerçekten çok soğuk bir hava var. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Çokça içerik görmeye başladım. İşte Almanya'da şişe toplayarak araba alıyorum. Avrupa'da şişe toplayarak araba alıyorum. Almanya'da, Amerika'da böyle şeyler yapıyorum. İşte ev alacağız bilmem ne falan filan. Ben de bunun, Almanlar Pfand diyor arkadaşlar. Yani depozito. Cam şişeden, metal şişeden, plastik şişeden bir depozito alınıyor. Bu devletin aslında baktığınızda geri dönüşümün teşviki için yapılan bir şey. Yani o şişe evet yirmi beş kuruş ediyor mu orasını bilmiyorum. Ama devletin bunu teşvik olarak sunduğu bir program bu diyelim. Bizde yok. Keşke bizde de olsa, geleceğini söylüyorlar. Umarım gelir. Biz de bugün giyindik. Hazırlığımızı yaptık. Hazırlığımız nedir arkadaşlar? Bu çöp kutularını açmak için şöyle şeyler gerekebiliyor. Anahtarlar. Bunu aldık, tamam mı? Ondan sonra çok büyük çöp poşetleri aldık. Sırtımızda duruyor. Sonrasında çok erkenden çıktık. Neden? Bu bir hafta sonu günü arkadaşlar ve bu marketin içinde çok fazla içecek tüketiliyor ve bu şişelerden olma ihtimali çok fazla. Bakın şurada bir sürü çöp var. Daha bakmadık yani. Ve aslında şöyle bir şey yapmaya çalışacağız. Bir çalışan gibi, yani günde dokuz saat çalışarak bugün içerisinde kaç paralık ve de kaç tane şişe toplayabiliriz? Biraz bunun üzerine gitmeye çalışacağız. Bu toplayacağımız şişeler Almanya'da neler aldırabilir? Almanya'da bir günü geçirmek için yeterli mi? Gibi kıyaslamalar yapmaya çalışacağız. Aynı zamanda karşılığında Türkiye'de nereye denk gelir bu para, bu karşılık? Biraz buralara girmeye çalışacağız. Ardından da bunu güzel bir amaca bağlayacağım, bir yere bağlayacağız. Dediğim gibi tekrar videoyu beğenmeniz ilk kez benim için değil, başkaları için, kardeşlerimiz için, yavrularımız için diye düşünüyorum. Bu arada nereye yardım yapacağımızı siz belirleyeceksiniz yine. O da dediğim gibi videonun sonunda yorumlarınızla karşımıza çıkacak bir şey olacak. Bir değerlendirme yapacağız orada da. Burada stratejik olarak yapacağımız bir şey var. Biliyorsunuz arkadaşlar dokuz saat boyunca burada bu işi yapmak, bütün şehirde dolaşmak biraz zorlu olabilir. Ağırlık taşımamızı gerektireceği için ben metal ve plastik şişelere yöneleceğim. Çünkü cam şişeler arkadaşlar aşağı yukarı sekiz on altı sent arasında değişiyor. Yani aslında çok da pahalı değil. Pahalı olanlar metal teneke kutular ve plastik şişeler. Bunlar yirmi beş kuruş. İyi seyirler diliyorum.
Şimdi en alt kata iniyoruz. Orayı göstereceğim. Neden diye soracaksınız. Bakın adı üstünde çöp odası arkadaşlar.
Bu tarz büyük binaların alt katında çöp odaları oluyor. Oraya bazen insanlar üşenip şişelerini falan atmış oluyorlar. Hem orayı göstereceğim hem de nereye ne atılıyor. Biraz şunlardan bahsedeceğim size. Güzel bilgilendirici bir başlangıç olur. Bakın işte sarı kahverengi girişliğe biyomül atılıyor. Mavi kapaklıysa karton ve atıklar atılıyor, bu tarz atıklar. Gri ise ne olduğunu bilmediğiniz atıklar atılıyor. Zaten camlarla alakalı kısım apayrı, rengine göre onu zaten halledebiliyorsunuz. Bunlar içinse ayrı bir yerde toplamanız gerekiyor gibi bilgiler var. Şöyle biraz detaylıca çekeyim. Bakmak isteyen arkadaşlar şu açıklamaya da bakarlar. Şimdi biz odamıza girelim. Şöyle bir yer. Kocaman. Buradan bize bir şeyler çıkabilir, bir malzeme çıkabilir.
Aha. Oo. Aha. Güzel. Oho. Güzel. bir yirmi beşte başladık. Enteresan. Bak dediğim gibi bazen insanlar buna üşendiği için direkt çöpün içine atıp bırakabiliyorlar. Biz bugün bundan oldukça faydalanacağız. Devam. Bakın penseyi alma sebebimiz bu arkadaşlar. Buraya penseyi sokup döndürdüğünüzde bu şey açılıyor ve içindeki çöpü alıyorsunuz. Ama bu çöp şu an bomboş. Diğerlerinden devam edelim. Hemen başka stratejik bir çöpümüzdeyiz. Aha. Biraz da şundan bahsedeyim arkadaşlar. Bu burada sadece evsizlerin, işte yoksulların yaptığı bir şey değil. Günlük hayatta da insanların sırtında böyle ya da bisikletinin arkasında böyle bir kutu koyarak böyle bakarken, gezinirken, aa şurada çöpte ne varmış, şuraya bakayım diye yaptığı bir eylem aslında. Çünkü neden? Günde böyle tıngır mıngır on tane yirmi tane toplasa, gezinirken, işe gider gelirken ne yapar? yirmi tane toplasa arkadaşlar beş euro yapıyor yani. O yüzden de hani niye yapmasın ki adam? Öğlen yemeği, günlük yemeğini falan çıkartacak bir eylem. Hani bunu yaparken insanlar sizi yadırgamıyor. Bunu da bilmenizi istedim. Aslında dediğim gibi burası çok merkezi ve şurada marketin yanı olduğu için insanlar bu tarz şişelerini bırakıyorlar. Bu sekiz sent. Şimdilik bunu almayacağız ama belki de günün ilerleyen saatlerinde paramız çıkışmazsa alırız. Bakın hala etraftan şangır şungur cam şişe toplayanların sesleri de geliyor. Aslında stratejik davranmamız iyi olmuş. Şimdi herhalde yirmi yirmi beş tane topladık. Bakalım devam ediyoruz. İlk saatin içerisindeyiz gibi. İlk saati geçtik gibi. Bu arada ne kadar ihtimaliniz var ondan biraz bahsedeyim, onu anlayın. Burada var çöp. Bak tam karşısında var. Burada bir daha var. Burada bir daha var. yirmi metre aralıklarla yüzlerce çöp var bu şehirde.
Hani bu işi yapanlar nasıl yapıyor biraz onu da anlatayım. Bizim gibi bugün yaptığımız gibi iş gibi yapan tayfa şöyle yapıyor arkadaşlar. Belirli stratejik noktalar var. Ben de zaten onları izlediğim için <laughs> biraz başarılı gidiyoruz şu an. Oralara çöküyorlar. Oralarda nedir mesela? Marketlerin çıkışı çok mantıklı gibi yerlerde çok daha fazla şişe olabiliyor. Dediğim gibi normal insanlar günlük içerisinde çöpün yanına bakıyor. Şişe var mı? Devam ediyor, alıyor. Peki bu videoyu bugün neden özellikle beğenmeliyiz abi diye soranlar için biraz ortadan bir cevap vererek yine videonun sonuna doğru beklemenizi söyleyeceğim ama şöyle bir açıklama yapacağım. Hepimizin bir iyi dilek beklediğinde, iyi haber beklediğinde kendi kendine verdiği sözler oluyor. Benim de onlardan bir sözüm vardı ve bu söz, yani bu iyi haber gelmek üzere olduğu için bir önceki videodan aşağı yukarı anladınız zaten. Bunu da açıklayacağım ama bir sonraki videoda. Bugünün konusunu bozmayalım. O yüzden de o gerçekleşecek iyi habere karşılık ben bir iyi dilek yapmak istiyordum. Bunun ismi siz ne derseniz deyin işte. Onu ben zaten yapacağım. Onun sizle hiç alakası yok. Ama dedim ki burada on yedi bin beş yüz arkadaşımız, kardeşimiz, büyük bir aileyiz ve gerçekten fikirlerinizi önemsiyorum, değerli buluyorum, dinlemek istiyorum. Çünkü on yedi bin beş yüz artı bir kişiyiz. Siz olmazsanız bir kişi eksiyiz yani. Bu videoda da sonunda da dediğim gibi nereye bunu bağışlayalım ona sizin karar vermenizi istiyorum ve her bir beğeninin bir karşılığı olacak, onu da söyleyeceğim. Ama ben zaten bir şey yapacağım, yapmayı planlıyordum. Bunun içine de sizin güzel fikirleriniz ve güzel tek tuşunuzla dedim ki şeyi arttırabilir miyiz? Daha güzel olur. Daha çok kişiye ulaşmış olur ve belki daha çok kişiye ulaşması aslında bizim yapacağımız, evrene gönderdiğimiz sevgi pıtırcığını, kelebeklerini arttırır dedim. Aslında biraz böyle bir şey. Çok detaylı söylemek istemiyorum. Devam ediyoruz. Siz şimdiden videoyu güzel güzel beğenirseniz, arkadaşlarınıza gönderirseniz, yorum yaparsanız daha çok kişinin önüne çıkması için hiçbir çaba sarf etmiş olursunuz. <laughs> Şuradan geçerken şuna bakın dedim. Ayakkabı atmışlar. Çok iyi durumda. Bu arada ben bugün kendimi çok fazla dezenfekte edeceğim arkadaşlar. Siz korkmayın. Şu var ama ismi lazım değil marka. Paramparça olduğu için bu arada bunu alet almıyor. Alamıyoruz. Bakın size birazcık da Alman kültüründen bahsedeyim. Bunu yerde bulmuşlar. Düşmüş şekilde. Buraya asmışlar arkadaşlar. Almanya'da hiçbir şey böyle genelde çalınmaz. Yani yerde bulduklarını hem böyle bir yere asarlar ki insan gelip geldiğinde geri bulsun diye. Bakın çok belli etmeden çekeceğim. Öndeki beyefendi de aynı şekilde. Eline bir tane poşet almış. Çantası var. İşe gidiyor. Benim gibi tıngır mıngır bakınıyor. Yani niye bakmasın ki? İkinci saate bitiriyoruz arkadaşlar. Bunu topladık. Bir de deminki poşet var. Yani herhalde bir kırk elli şişe kadar toplamış olduk. Şimdi gidip markette bozduracağız. <laughs> Tabiri caizse. Bakalım günün yarısına kadar gelmeden ne kadar kazandık. Orada bir kahvaltı yapmaya çalışırız belki. Ya da bir şeyler almaya çalışırız. Fiyatları göstermeye çalışırım size. Hadi gelin bakalım. Şimdi size makinenin çalışma mantığını anlatayım. Buraya şişelerinizi koyuyorsunuz. Sonra da buradan fişinizi alıyorsunuz. Mesela bakın bu boşmuş. Bu yanlışmış.
Fişimizi aldık. Mesela doksan dokuz kuruşa şöyle çok güzel bir kruvasan var. seksen dokuza böyle pizza var. Şunlardan bakın. Şunlar altmış beş. Bunlar da başka bir kruvasan altmış dokuz mesela. Ben şunlardan seviyorum. Bizim simitlere yakın. Bir tane şundan alacağım seksen dokuz kuruşa. Bir tane de meyve suyu alacağım. Bak şöyle de yüzde yüz portakal suyu iki yirmi dokuz. Bu arada bu fiyatlarda Pfand yazmaz arkadaşlar. Bakın Pfand'ın yirmi beş kuruş olduğu ve bu fiyata ekleneceği burada yazıyor. Bu da ek bir bilgi olarak bu videonun tam konusu olduğu için size göstermek istedim. Bundan alacağım. Tam bir portakal suyu bu. Pahalı biliyorum ama yani üç euro tutacak toplam alışverişimiz. Yani on iki şişe toplayarak güzel portakal suyulu ve bir litre yani bir kahvaltı yapabiliyoruz aşağı yukarı. on iki şişe demeyelim buna işte. Yarısıyla altı şişe toplayarak buraya gelene kadar kırk tane falan toplamışız zaten. Kahvaltı yapabiliyorsunuz. Bu da böyle bir bilgi.
iki seksen üç var, sıfır yetmiş altı var, üç buçuk var. Bu arada cam şişede topladım birkaç yerde. beş doksan sekiz var ve de bir var. Bunların hepsinin toplamı arkadaşlar on dört virgül sıfır bir ediyor galiba.
Yani bu fişleri ben tabii uzun süredir burada yaşadığım için kim, nedir, nerede, hangi sokakta yaşayana verebilirimi birazcık kestirmeye çalışıyordum. Bir abimizi de tekrar aynı şekilde gördüm. Çok sevdiğimiz biri aslında. Eşimle de görüyoruz her zaman. Tatlı bir adam, çok tatlı bir adam. Ona verme niyetindeyim. Videonun bu kısmında dediğim gibi on dört euro toplamış bulunduk. Biraz dinleneceğim. Gerçekten çok yorucu bir eylem çünkü. Yani masa başı çalışmamıza, bilgisayarın başından mail atmamıza benzemiyor. Bildiğin bir şey taşıdığınız şişeler boş olabilir ama cam şişeye de geçtim gördüğünüz üzere. Hem de bir şeyleri açtığınız, bir şeylere baktığınız, bir de soğuk, özellikle bu kışın yapılabilecek bir şey gibi durmuyor. Sıcak bir yere sığındım şu an. Öğleden sonra biraz kendimi de pis hissediyorum açıkçası. Belki duş alacağım, belki kıyafetlerimi değiştiririm falan. Öğleden sonrasında tekrar toplamaya devam edeceğimiz bir süreç. Bakalım neler olacak. Siz videoyu yine de beğenin. Dediğim gibi bu videodaki beğeniler başka bir yerlere, bu abimize gittiği gibi belki çok daha fazlasıyla gidecek. Sizi temenni ediyorum. İzlemeye devam edin. Almanya'da şişe toplayarak bir günde ne kadar kazanabilirsin? Serimizin ikinci kısmına, yani öğleden sonrasına başlıyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar biliyorsunuz aşağı yukarı on dört euro toplamıştık. Şimdi kafamda stratejik bir nokta var. Orası bir A V M'nin içerisinde plastik şişelerin ya da işte bu tarz atıkların toplandığı bir yer. Oradan çok fazla malzeme çıkabilir bize diye düşünüyorum. Şimdi oraya gideceğiz. Küfelerimiz şu an yok, bomboşuz. Bakalım ne kadar doldurabileceğiz. Görüşmek üzere. O lokasyona giderken de birazcık şundan bahsedelim arkadaşlar. Türkiye'de asgari ücret biliyorsunuz on yedi bin iki T L. Yani otuz sekizden hesaplarsak yaklaşık dört yüz kırk yedi euroya geliyor şu anki gün itibariyle. Bunu da yirmi iki gün çalışma olarak değerlendirebiliriz. Çünkü genelde bu şekilde çalışılıyor Türkiye'de. Bu da Günlük yirmi virgül üç euroya denk gelir. Yani bu demek oluyor ki ben sadece şu an dört saatlik şişe toplama eylemiyle on dört euro topladım. Biraz sonra da çok kilit bir lokasyona gideceğimizi düşünürsek oradan da herhalde bir altı euro falan çıkartacağız. Ve ne demek oluyor bu? Yani ben belki de sekiz saat, Türkiye'de çünkü minimum kırk beş saat çalışılıyor biliyorsunuz ki. Ben dokuz saat bile çalışmadan aşağı yukarı yedi sekiz saat belki de çalışarak bu ücreti burada kazanmış oluyorum. Tabii farklı çıkarımlar yapılabilir bununla alakalı. Ben o çıkarımları çok fazla deşmeyeceğim. Sadece burada insanlar bunu çok sık yapıyor mu? Bunu göstermeye çalışıyorum. Bakın sabah gördüğünüz yapanlar var, toplayanlar var ve çok bedbaht insanlar değil yani. Görünüş itibariyle de bunu hissediyorsunuz, anlıyorsunuz. Peki abi bunu peki herkes burada geçim kaynağı olarak yapabilir mi? Çok zor bir şey arkadaşlar. Günde geçim kaynağı olarak yapmanız için en az kırk euroluk şişe toplamanız lazım. Bu da yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk şişeye falan denk gelir. Plastik şişeden hesap ediyorum bir de. Cam şişeler daha ucuz biliyorsunuz ki. Çok zor bir şey ama insanlar geçim kaynağı olarak kullanabiliyorlar. Yani kendilerine yardımcı olacak şekilde kullanıyorlar. Gördüğünüz üzere bir öğlen yemeği de yenebilir. Şimdi onu da göstereceğim sizlere. Kahvaltı zaten yapılabiliyor. Basit bir şekilde işe giderken ki topladıklarınızla. Mesela haklı olarak şey diyebilirsiniz arkadaşlar. Abi bizdeki asgari ücretle niye kıyaslıyorsun? Oradakiyle kıyasla falan. Onu da yapalım. Burada asgari ücret brüt olarak on iki virgül kırk bir euro arkadaşlar. Bu da netinde saatliği aşağı yukarı on euroya falan geliyor. on euro plastik şişelerden hesaplarsak hatta kırk tane şişe toplamanız gerekiyor. Biraz sert ama dediğim gibi şimdi ben tek başımayım. Yürüyorum. O kadar ekipmanım yok taşıyabileceğim falan. Yani bunu mesela bu işi çok daha fazla büyük çantayla, bisikletle, elektrikli bisikletle, büyük skuterla falan yaparsanız belki de olabilir. Yani bu tarz bunu iş halinde uzun süreli, uzun süreler yapanlar da var. Yok sadece bu benim case'imde şu an bugün yapabileceğim bir şey olmadığını görüyorum. Bu kadar toplayamazsınız diye düşünüyorum. Peki işte o tarz videolar görüyoruz. Plastik şişelerden araba aldık bilmem ne falan, bu olabilir mi? Arkadaşlar şimdi beş yüz euroya da araba var burada. Hakikaten de var yani. beş yüz euro için yani ben size söyleyeyim iki bin tane şişe toplamanız gerekiyor değil mi? iki bin tane yani olabilir uzun bir süre zarfında, evet gerçekten de sadece plastik şişeler bularak etraftan araba alabilirsiniz. Ama mesaiyi başka bir şeye harcayıp başka bir şeyden çok daha hızlı para kazanabileceğiniz ortada aşikar. İmkansız mı? Değil. Mantıklı mı? Mantıksız. Dediğim A V M gibi bir yer. Hauptbahnhof'un içinde. Buradan ümitliyim. Bayağı şişe bulacağımızı düşünüyorum. Şimdi geldik. Bulduk. Cennet gibi bir şey. Şimdi birazcık bunları toplayalım. Herhalde buradan bir on euroya yakın falan çıkacaktır. Bir de buraya attıkları var. Bilmeden buraya da atmışlar. Şurada da var. Şurada da var. Günü şovlayabiliriz burada ya.
Cam şişeleri almıyormuş bu makine. O yüzden bunlar kaldı. Boşuna taşıdık bunları. Neyse, buradan da herhalde iki euro falan çıkardı. Bakın şöyle altı yirmi, iki elli, bir de sıfır yirmi beş. Mesela şeyi sorabilirsiniz arkadaşlar. Akşam yemeği ya da öğlen yemeği ne kadara yenebiliyor? Şurada arkamda ismi lazım değil burgerci var. Gözükmesin çok fazla. Neyse. Şöyle göstermeden çıkalım. Heh, orada iki küçük hamburgerli, patatesli, içecekli beş doksan dokuza menüler var. Yani ben gayet doyuyorum. Hani şöyle düşünün. yirmi dört şişe topladığınızda bunu yiyebiliyorsunuz. Öğlen yemeği ya da akşam yemeği olarak değerlendirebilirsiniz bunu. Yani bugün örneğin gördüğünüz üzere hemen çöpten denk geldik kırk tanesine. Bir şekilde çıktı yani. Günlük harcamalarınızı, günlük masraflarınızı karşılayabileceğiniz bir şey. Evet, ama hayat döndürür mü? Tabii ki hayır. Yani ne yaptı? on dört. dokuz daha yirmi üç euro. Yaklaşık altı saatte toplayabildik arkadaşlar. Enerjim bitti bu arada. Yani hem hasta olduğum için hem bu kadar yürümeye ve eşya taşımaya hazır değilmişim yani. Ama hakkınızı helal edin öncelikle. sekiz dokuz saat yapamayacağım bir işmiş. Ama gördünüz, Türkiye'deki asgari ücrete Almanya'da şişe toplayarak altı yedi saatte günde çalışarak ulaşabiliyorsunuz. Enteresan bir video, enteresan bir çıkarım olduğunu düşünüyorum bu açıdan. Şimdi benim kısmıma ve sizin bana yardımcı olabileceğiniz kısma gelelim isterseniz. Orası da çok güzel. Şimdi ben diyorum ki ben kendimle alakalı iyi haberden dolayı, neyse adak diyorlar buna. Benim böyle bir şeyim vardı. Sizin de desteklerinizle bu videoya gelecek beğeni sayısı kadar bir üzerine ben de ekleyerek bir yardım yapalım isterim. O kurumu, o kuruluşu, o vakfı yine siz belirleyin yorumlarınızda. En çok yorum alanı, en çok oy alanı seçmiş ve oraya yardım yapmış olalım. Yani şöyle, inşallah bir gün bir ay sonrasında bu videoya beş bin beğeni geldiyse beş bin T L artı beş bin T L Burak Cem'den kardeşinizden diyerek on bin T L bir yardım yapmaya çalışalım. İnşallah gelir. Bu videoyu izleyen herkesten bunu rica ediyorum. Videoyu beğenmesini ve sadece arkadaşlarına gönderip beğenmelerini ve bir sürü izlemelerini isteyebilirsiniz. Çünkü gerçekten bir amaca hizmet edecek bir video olduğunu düşünüyorum. Olmasını istiyorum. Bu da şuradan çıktı arkadaşlar kafamda. Yani ben bu videoyu çekmeyi düşünürken ya bütün gün şişe toplayacağım okey, ama şişelerin ücretlerini de bu fişleri de sokakta yaşayan arkadaşlarımıza, buradaki insanlara vereyim vardı kafamda. Zaten bugün de gördüğünüz üzere onu yaptık. Ama sonra dedim ki ben bir Türk'üm. O yüzden de esasen dokunmak istediğim yer ülkemin güzel insanları. Ve elimde de böyle bir arkadaş grubu varken bana destek olabileceğinizi düşündüğüm için bir yerlere parmak basabilelim mantığıyla böyle bir yardım kampanyası gibi bir şey şu an ürettim. Umarım başarıya ulaşır. Dediğim gibi videoyu beğenip arkadaşlarınıza gönderip onların da beğenmelerini ve izlemelerini istemeniz benim için çok önemli. Bunun dışında videonun içeren çıkarımlar var. Şişe toplayarak bütün günü geçirmek nasıl olabiliyor, neler alınabilir? Almanya'da bu çok uygulanan bir yöntem mi? Bir şeyleri anlatmaya çalıştım. Umarım güzel bir video olmuş olur. Haftaya belki de daha kısa sürede görüşmek üzere. Dediğim gibi ne yapacağınızı biliyorsunuz. Burak Cem kardeşinizden bir ay sonra haber bekleyin. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.
Bakın bir daha benim gibi şişe topluyor. Abi anladık neden herkesi çekiyorsun diye soranlar için. Yani bu burada utanılacak bir şey değil. Herkes yapıyor göstermek için birazcık da çekiyorum. O yüzden, yoksa başka sebebi yok. Fiş sorusu geleceği için ben yine de videoya koymak istiyorum. Arkadaşlar, marketlerden alınan fişlerin renkleri, dokuları, yapıları, dayanıklılıkları farklı. Ve ben bunları bütün gündür cebimde taşıyorum. O yüzden birileri yıpranıyor. Bazılarını çantama koydum falan filan. Yani sefil oldum yedi sekiz saattir, hastayım zaten. Başka zamanlardaki fişlerle uğraşacak halim yoktu yani.